Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elime aldığım bu tarot destesini sevgili boğa burçlarına özel karıştırıyorum. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için bir on beş Eylül arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istiyorum. Bakalım kartlar bize nasıl bir öngörü sunacak, bize neler gösterecek. Dilerim ki güzel şeyler çıkar. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız. Sevgili boğalar diyerek hemen kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada efendim bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi edinebilirsiniz diyorum ve hemen şöyle kartları biraz ileriye alayım ki sizler de görebilin. Ve hemen ben başlamak istiyorum. Şimdi sevgili boğalar, bu sürece yani Eylül ayına bazı şeyleri düzenleyip bazı e, durumlarla alakalı bir denge arayışıyla girecek e, gibisiniz. Hatta giriyor gibisiniz. Yani hem kendi hayatınızla alakalı bir düzen oturtma çalışmaları, hem e, yani ev anlamında olabilir, iş anlamında olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir, aile ilişkilerinizle alakalı olabilir. Böyle bir denge bulma, dengeyi bulma, arayı bulma gibi çabalar e, da vereceğiniz bir e, Eylül'ün başlangıcı olacak gibi duruyor. E, bir konuda bütün fikriniz değişiyor aynı zamanda sevgili boğalar. Yani bir kişiyle alakalı e, olabilir bu. Şimdi genel bir açılım olduğu için ben genelliyorum ve kendimce örneklendiriyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Yani bir kişiye bakış açınız tamamen tersine dönebilir. Örneğin çok iyi gördüğünüz, çok iyi diyebildiğiniz, iyi olduğunu düşündüğünüz birinin aslında hiç öyle biri olmadığını fark edebilirsiniz. Ya da bunun tam tersi. Yani negatif enerji aldığınız, kötü olarak düşündüğünüz birinin yine hiç öyle biri olmadığını fark edeceğiniz bir süreç olacak aynı zamanda. Bu bir kişi de olabilir, bir durumla alakalı da olabilir. Yani karşı çıktığınız bir durumu, e, durumla alakalı fikriniz değişebilir ve ona, o duruma aslında karşı çıkmamanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Ya da tam tersi. Yani şu anda siz benim herhalde ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, böyle bir süreç de olacak sizin için. Ee, Eylül'ün ilk iki haftası sevgili boğalar. Bunun yanı sıra bakın, Bir böyle aklınız bir geride, özellikle böyle eski eş, eski sevgili gibi gönül işiyle alakalı aklı geride olanlar varsa, aklı böyle hala eski eşte, eski sevgilide kalanlar varsa, e, o eski eşten, eski sevgiliden haber bekleyenler ya da beni arar mı, işte bana yazar mı gibi böyle beklentisi olanlar varsa bu konuyla alakalı güzel bir gelişmeniz de olacak, onu da söyleyelim. Tabii şimdi hani çok da ümitlendirmek istemiyorum genel bir açılım olduğu için, e, kişisel bir bakım olmadığı için. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Ama burada genel olarak hissettiğim, özellikle geçmişte bıraktığınız gönül e, ilişkinizden e, bir haber alacağınız, o, o kişinin bir şekilde size ulaşacağı yönünde dilerim ki yanılmam efendim. Bunun yanı sıra ufak çaplı da olsa bir kutlamanız da var. Eşle dostla yapacağınız bir kutlama. Bu sizin kendi hayatınızla alakalı da olabilir. Bu bir arkadaşınızın e, başına gelen iyi bir şeyi kutlamak da olabilir. Yani böyle eşle dostla dediğim gibi gerçekten böyle bir e, kutlama havasında geçecek bir e, gün de bekliyor sizi. Dediğim gibi dilerim sizin kendi hayatınızla alakalı hani iyi bir başarı olur. Ya da bu özellikle eski eşten, eski sevgiliden haber bekleyenlerin belki bu haberi gelir ve bunu kutlarsınız. Bilemiyorum ama dediğim gibi arkadaşınızın, dostunuzun da e, bir sevinçli durumu olabilir. Siz de o kutlamaya dahil olabilirsiniz. Ama sonuç olarak böyle bir kutlama var gibi görünüyor. Eşle dostla geçireceğiniz bu anlamda iyi bir e, zaman dilimi var gibi görünüyor. E, İnşallah güzel şeyler hepinizi bulsun diyorum sevgili boğalar. Bunun yanı sıra arkadaşlar bakın parasal konularda da e, bir dengeyi bulma çalışması var. Ya yakın geçmişte bazı harcamaları abarttınız, belki bütçenizi bir şekilde aştınız ve şimdi Eylül'de, Eylül'e girerken hani biraz daha belki kendinizi para harcamak konusunda kısıtlamak zorunda kalabilirsiniz. Yani bu şu demek değil, ee, işte durumlar kötü olacak, işte e, maddi anlamda kötüye gidiyorsunuz demek istemiyorum. Öyle bir şey zaten çıkmıyor ama e, yakın geçmişte böyle bazı harcamaların ucunu kaçırdıysanız Eylül ayında bunu dengelemek adına bazı lükslerinizi e, kısıtlamak zorunda kalabilirsiniz diyor bana burada kartlarım. Yani o para dengesini de aynı zamanda bir ayarlamaya çalışacaksınız. Eylül ayı sizin e, kendi dengenizi bulma, parasal konularda e, dengeyi bulma, yine böyle e, belki aile içi ilişkilerde bir denge sağlama, e, iki kişi arasında bir tartışma varsa o dengeyi bulabilme e, durumlarıyla başlayacak ve öyle ilerleyecek gibi görünüyor. Ama bu dediğim gibi kötü bir şey değil.
E, her anlamda söylüyorum bunu, kötü bir şey değil. Aksine o bazen o kaçırdığımız dengeleri de bir yerine de oturtmamız gerekiyor. Siz de bunu yapacak gibisiniz bu Eylül ayında. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir konuyu da bu ölüm kartı şimdi eminim ki gördüğünüzde sizi böyle bir korkutmuştur. Aman yarabbi ne oluyor gibi düşünürmüştür. Bu öyle bir şey değil. Bu bize burada diyor ki e, bir konuyu sonlandırmak, bir konuyu bitirmek, bir konuyu e, kapatmak, belki bir defteri kapatıp yeni bir sayfa açmak. Bu bir kişiyle alakalı da olabilir. Yani hayatınızdan bir kişiyi çıkartabilirsiniz. O kişinin defterini kapatabilirsiniz ya da örneğin e, iş hayatınızda bazı değişikliklere gitmek isteyebilirsiniz. Bir defteri kapatıp yeni bir defter açabilirsiniz. Sektör değiştirmek gibi örneğin. Hani şu an çalıştığınız sektörü e, tamamen hayatınızdan çıkartıp bambaşka bir sektörde ilerlemek isteyebilirsiniz. Yani bir devrin kapanıp yeni bir devrin e, başlayacağını söyler bize burada. Bir sonlanmadan bahseder. Elbette bazılarınız için özel hayatla alakalı da e, bunu yorabiliriz. Yani ilişkiniz varsa ilişkinizi bitirmek e, gibi de yorabiliriz. E, yani genel olarak söylemek istediğim şu ki bir şeyi de hayatınızda bitiriyorsunuz, noktalıyorsunuz, bir konuyu kapatıyorsunuz ama sizin için hayırlı olacak. Neden? Çünkü o bitişi yapmanız gerekiyor gibi görünüyor. Yani neyi bitirecekseniz, hayatınızdan neyi çıkartacaksanız, hangi sayfayı kapatacaksanız e, iyi yapacaksınız. Size iyi gelecek diyor bize burada e, devamındaki kartımız. Yani bunu belki de yapmakta gecikmiş bile olabilirsiniz. O, o hayatınızdan çıkartacağınız kişi ya da e, kapatacağınız defter her neyse belki de bunu çok daha önceden yapmalıydınız. Ama her şeyin hani bir zamanı var diyoruz. Ee, sizin için de demek ki uygun zaman bu zamanmış ki bu zamanda bunu yapmayı tercih edeceksiniz. Size de dediğim gibi iyi gelecek. Ee, ruhunuza da iyi gelecek. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz o e, bitişten, o kapanıştan, o, o sonlandırmadan sonra. Şimdi bütün bunları yaparken yani böyle her şey yolunda e, ilerleyecekken aslında sizin için gizli düşmanlıklara da dikkat edin diyor sevgili boğalar burada gelen kartımız. Yani e, aslında size çok uzak olmayan, hatta e, yakınınızda, eteğinizde olan gizli de bir düşmanınız var. Bilginiz olsun. Yani düşmandan kastım da elbette ki şu değil yani e, sizin ölmenizi istiyor, sizin işte hastalanmanızı istiyor. Hayır, ama e, şunu söyleyebilirim ki ciddi anlamda fesatlanan ve sizi çok kıskanan bir yakınınız olduğunu söylüyor bize burada kartlar. O kişiye de dikkat edin efendim diyerek e, fal yorumumu, tarot yorumumu burada sonlandırıyorum. Ama bir konuda sizlere bilgi vermek istiyorum.
Telepatik bağ kurma, telepatik mesaj yollama e, ve sevgi bağı kurma meditasyonlarımız başlıyor. Detaylı bilgiyi WhatsApp hattımdan ve Instagram'dan D M yoluyla alabilirsiniz. Böyle gruplar kuruyoruz ve e, daha önce de yapmış olduğumuz bir çalışmaydı. Çok faydasını gördük. Katılmak isteyen arkadaşları oraya bekliyorum efendim detaylı bilgi için. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir suçilisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.